Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk gün özel bugün beş tane video gelebilir belki. Belki beş tane gelebilir. Belki beş tane. Arkadaşlar. Hadi başlayalım. Tek hesaplaşma. Barley'de kalmıştık en son. Arkadaşlar alttan ses geliyorsa özür dilerim. Kardeşim ve annem de var da yanında. O yüzden özür dilerim. Uuu, hadi hadi hadi. Evet. Yanlışlıkla mermimi harcadım. Mermimi harcattınız lan bunu. Dur. Şunu da atam. Bul. Önüne attım. Ah. Hadi bul. Hadi korkak bul. Hadi. Hadi bul. Hadi korkak hadi. Hayır. Are you kidding? Are you kidding? Are you kidding? Arkadaşlar şöyle kamerayı şöyle çıkacağım. Are you kidding? Yüz keresi. Hmm. Barley'i ben video dışında kasarım arkadaşlar. Sıkıntı yok onun için. Son arkadaşlar son bir tanesini. Ben de tıklıyorum arkadaşlar. Seçe gösteriyorum. iki yüz doksan dokuz. Bir kupa. Bir kupa. Bir kupa. Bir kupa almam yeterli arkadaşlar. Bir kupa. Bir kupa. Artı bir. Evet arkadaşlar artık bir kupa. Artı bir kupa yeter ya. Altıncı da bile bile öleceğim. Arkadaşlar bu arada video fikirlerinizi yazın. Eğer izlemediyseniz video kanalıma girip ikinci ilk videomu da izleyebilirsiniz bugünkü. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Abone olmayanı dövüyoruz. Abone olmayanı dövüyoruz kardeş. Allah! Mike'a da ölmezsin be ya. Mike'a da ölmezsin be ya. Mike'a da ölmezsin be ya. Lan Laz mı lan bu? Laz mısın G B C misin kardeşim ya? Atıp atıp duruyor. Aslında oradan geriye değil önüme atsaydı belki o zaman olurdu. Orada şöyle var. Daryl'mış. Hepimizin üzerinde peri var, soru var. Çelik yelek al. Bir gün telif sistemi çok ilerlerse bunlar bize hep girecek. İlerledi de çok da girecek.
Ahmet! Ahmet öldün Ahmet. Ahmet öldün, çık. Uy, hepimizin üzerinde Peru var. Bize soru var. Çelik yelek al. Kafama tatil. Yazım sakin. Yarı canını götürdüm. Ama adam dört beş yüklü ya. Ne yapayım? Adam dört yüklü. Bir de arkadan da vuruyorlar. Bir sıkıştırdılar orada. Arkadaşlar çok sinir oldum. Videonun bu kısımlarını kesebilirim. Bize soru var. Çelik yelek al. Kafama tatil. Yazım sakin. Çiftsin bugün ilerlerse bunlar bize girecek. Şeye sandıklar düşmüş. Ben bu arada pek Brawl Stars şey değilim. Hayran değilim. Ve kupalar düşmüş. Eskiden çok oynandım. Çok çok oynuyordum. Bağımlı şekilde oynuyordum. Hadi görüşürüz. Eyvallah. Kekoları döveriz oğlum biz. Kekolar. Keko. Ağza. En gıcık olduğum şey. Pusmalı oynayacağız büyük ihtimal. Çünkü çok az bize soru var. Çelik yelek al. Kafama tacı. Oğlum dört, nereden baksam dört beş yüklü herkes bana çıktı ya. Arkadaş dört beş yüklü. Ben bu sefer pusarak oynayacağım. Pusarak. Pusmadım mı sıkıntı kardeşim ya. Çünkü zaten hiçbir yük alamadık. Hadi beş dört beş yük alsaydı direkt dalardım. Aa, oradaki şey var ya, neydi? Bir, bir şey vardı ya. Neydi? Onu alırdım. Onu çok fena alırdım. Tam da yanıma verdi. Var ya, şunu alırdım ben. Bize soru var. Çelik yelek al. Kafama tatil. Yazım sakin. Biliyorum. Vardığımı yoruyorlar. Biliyorum. Aynı seviyorlar. Biliyorum. Öğrenelim ona. Bu konu zehir ona. Biz yapar her gece kovduğum çok da. Olsun. Ya niye yanıma veriyor ya bunlar beni? Bir soru var. Çelik. Ölmemiz yeter çünkü. Çünkü arkadaşlar on üç adam öleceğimi kendim öldürürüm. yüz seksen bir kupa oldu arkadaşlar. yüz seksen bir. Birazcık daha kasacağım arkadaşlar. Şöyle yirmi otuz yapalım. O kupalar geliyor ya. Onun zevkini çıkaralım. Ne? Ne?
Bunu büyük ihtimal Brawl Stars oynam listesine kaydedeceğim. Arkadaşlar bu, bu sene boyunca Brawl Stars çekeceğim. Bu sene sonunda arkadaşlar bu sene sonunda G T A Vice City, hikaye modları, R P, gerçek hayat hepsi gelecek arkadaşlar. Hepsi. Hayır! Hayır! Öldün çık şu an benim. Öldün çık şu an benim. Hayır! Elim! Elim, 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 elim kaydı ya arkadaşlar. Elim kaydı. Biraz da G T A beş roleplay, G T A beşe modlar yüklenecek, roleplay'ler çekilecek. Ondan sonra neydi? Fortnite. Çok ilerlersek bir milyon iki milyon takipçi ulaşırsak sese geldi video çekebilirim. Tabi sese geldi kabul ederse. Bak. Ben olsam abone olur like atardım yani. Ne bileyim ya. Ne bileyim yani. Oğlum kime basalım bunu? Sakin. Bir sefer gece yok yere olsun. Çok sevdiğim, oynamayı sevdiğim bir karaktere basacağım. Emze basalım mı? Emze basacağım. Emze bastım arkadaşlar. Ve Emz yüz elli. Onda vardı yüz altmış. seksen seksen yüz altmış. Allah neler yaratmış. Emzi yükselt. Kendimi birden niye şeymiş gibi hissettiysem. Lazio'yla da Y B J gibi. Ümidiyle video gelir mi? <laughs> bin beş yüz yıldız. Allah. Bu sene sonu arkadaşlar, bu sene sonu gümbür gümbür geliyoruz. Yaz tatili, bu yaz tatili gümbür gümbür geliyoruz arkadaşlar. Tüm cemaat gümbür gümbür. Pesraflar bilmem ne, her şey gümbür gümbür. Gümbür gümbür geliyor. Var, soru var. Çelik yelek ol, kafama tatil, yazıp sakin. Heh, tamam ona gitsen. Uslu.
Bak ben kupa kasarken biri alıyor ya. Çok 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 oluyor. Çok çok. Olsun, hayır. Hadi. Kapmasın birisi. Uy tamamdır. Olsun, hepimizin üzerinde peri var. Bize soru var. Çelik yelek al. Baba tatil. Yazım sakin. Bize para her gece kovdum. Çoktan yok yeri durmadım olsun. Johnny. Biraz funny. Noob. Şarkı çıkarayım mı diyecektim ki hadi bakalım. Zibes arabaya bindim, yürüye bakalım. Radyomuzda deme takalım. Sıçtık dostum Fernando. Allah! Sıvamadan sıkalım, sıvamadan sıkalım. Çok fena sıvadık. Artık rap yapmaya başladım. <laughs> Rap yapmaya başladım sıvadan. Arkadaşlar içimden bir şey geldi. Bugün bir şey söyleyeyim. Daha yeni yaşamış bu olay. Bir gün biz böyleyiz. Arkadaşımla ben böyle Zoom'dan giriyoruz. Ödev yapıyorduk beraber. Çocuğa biz ben deniyorum böyle. Aa şu soruyu bilemedim. Abi. Çocuk bana çıktı dedi ki o bana kaç gündür soruyor. Ben hiçbir şey demiyorum. Demiyorum. Çocuk bana kalkıp diyor ki sen beni kullanıyor mu? Lan sen kaç gündür bana soru soruyorsun. Ben ağzımı açıp iki laf etmiyorum. Sen bana gelin arkadaşlar burada sen beni kullanıyor mu diyorsun. Kaç tane soru sordu? on tane yirmi tane soru sordu. Ben beş tane soru sormuşum. O bana kullanıyor mu dedi. Oradan çaktım. O bu çocuk ne yapıyormuş biliyor musunuz bence? Bence ne yapıyor? Böyle arkadaşım mouse'undan yakınlaşıyor. Ödevlerini kaktırıveriyor milleti. Kaktırıveriyor. Kaktırıyor. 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 Bir de bilemeyince ben de bilemedim ayağını yatıyorum ben. Aslında bildiğim soruyu bilemedim ayağını yatıyorum. O bana şey diyor. O da arkadan bakıyor, işaretliyor. Ben de arkadan kontrol etmeye bakınca da sen yaptın diyor. Bakın üstüme suç attırıyor. Oradan çaktım ben olayı. İşte arkadaşlar kimseye güvenmeyeceksiniz. Vay be, değil mi? Vay be, değil mi? Vay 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 be. Bize soru var. Çelik yelek oldu kafamı da. Oyun kafası kim lan? Öyle bir YouTube mu var? Ya saçma saçma isim tutuyorlar. Adam gibi Tunahan Karataş işte. Ne oyun gemisi bilmem ne bilmem. Adam akıllı isim işte. Tunahan Karataş.
Normalde yüzümü göstermemek istemiyordum. Aynı oyun yaratıcısının yaptığı gibi. Onda da bıkmıştır ya artık yüzünü göster, yüzüne göster yorumlarından. Bir sürü var, çelik yelek kal, kafama tatil. Yazdım sok. Oha ya. En sevdiğim şey, takım, sevmediğim şey takım olmak. Ama ben alırım. Çünkü ben Tunahan'ım. Lan kalın lan adamın ağzı. Bak vurmayacaksınız değil mi? Ben şunlardan uzak durayım. Anam vuracak bunlar beni. Dışarı çıkmamı bekliyorlar. Şu oyun kafasını belki halledebilirim. sekiz bit öldürme beni. Oy. Oy. Be. Hayata gel. sekiz bit orada öldü diyor sanırım. Hayır, internet çekmemezlik yapma. İnternet hadi internet. Aa, öldü. Gaza öldü. Birinci. Bip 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 bip. İyice turgu var. Çelik yelek al. Kafama tatil. Yazım sakin. En küçüğü böyle herhalde. Biz yaparlar yok. Gene yardım edemezler. Tekrar öyle başlıyorum. Elimize bayağı bir kastık ama. En az bir yirmi kupa olmuştur yani. Bir karakterle yüz kupa kasma challenge. Bak iyi fikir. Ama Laz değiliz. Ve iyi edit yapacak bilgisayarım da yok. Bütün hepsi iyi. İzlemekten sıkılırsınız siz de. Biz, bir de takım gibi arkadaşlarım da yok. Allah! Sıvadık, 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 sıvadık. Sıvadık dostum. Sıvadık yo yeah. Sıvadık yo yeah. Sıvadık yo yeah dostum. Sıvadık, sıvadık, sıvadık. Sıvadığımı siz anladınız siz. Sıvadık. Anladınız siz. Şimdi size küfür öğretmek istemem yani. Sıvadık küfür değil de onun, onun yerine kullandığım anlam küfür. Bak şimdi ben. Mert Mert tanımam, Tunahan gelir patlar. Mert tert tanımam.
Hadi. Herkes açık Mert. Hadi. Ben aslında istesem buradan vururum. Onu sıkıştırırım. Derken ben sıkışacağım. Kafama tatil. Yazım sakin. Biz yapar her gece kovdum. Çoktan yok yere tutmadım olsun. Ben şöyle sıvaşayım. Çok açıktayız biliyorum ama şöyle bir üç dört kişi kalsın. Biz yapar her gece kovdum. Çoktan yok yere kalmadım olsun. Arkadaşlar şarjım yüzde beş kaldı. Öldüm arkadaşlar. Normalde orada ölmemem lazımdı ama öldüm arkadaşlar. Ben bir dakika gidip geliyorum. Hemen. Kesme yok bizde arkadaşlar. Deyip keseceğim şimdi. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sıra yedinci olduyduk en son. Şimdi çıkıyorum bakın. Çıkış dedik. Kupalara bakın. Evet. Be, çok güzeldi. Brawl Pass oldu. Onun için. Brawl Pass'ı biriktireceğim, en son kutu açılım yapacağım arkadaşlar. Şunu şöyle çekelim. Hatta dur ya, ben şunu şöyle atayım. Evet, şu altına atsaydım neyse. Önceki sezona bakalım ben. Önceki sezon kaçıncı böyle ilerlemişim. Önceki sezon on yediye ilerlemişim. Aa, burada kutu var. Açayım böyle. Şu anki sezon değil mi bu? Şu anki sezon. Evet. <laughs> Bizde para yok. Bizde para yok. Brawl Pass alalım abi. Abi bana Brawl Pass alır mısın? Abi. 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 Ya. Brawl Pass'ı da biraz çocuklaş. Brawl Pass demişim pardon. Şey çok çocuk. Biraz çocuklaştırdılar ya. Bir maç büyük oyun modunda kazan. Ne yapalım? Ne var yani? Kazan. Ne var yani?
Elime kavrayamadım şu an cihazı. Çünkü hem şarj oluyor hem şey oluyor. Elimi kavrayamadım. Bu maç kötü oynayabilirim. Özür dilerim. Sen de benim gibi iste yeter. Oha! Onun canı kaçtı? altı bin mi? altmış bin mi? altı bin benimki var ya. Vurun. Bir de iki dakika. Yuh. beş kişi. Evet arkadaşlar. Çelik yelek al. Kovadan yazdım sanki. Bir sefer her gece kovdu çok da yok ya durmadı olsun. Gidiş hali biraz da fai. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Nasılım ama nasılım? Bir sefer her gece kovdu çok da yok yere. Arkadaşlar nasılım ama? Çok sinirli, çok öfkeliyim, değil mi? Hadi siz öldürün. Benim karakter. Evet, kazandık. Pro Tunahan. Hepsinde şey var. Brawl Pass bende yok bir tek. <laughs> Bende niye Brawl Pass yok? <laughs> Brawl Pass almadan bu yapılabiliyor muydu? yüz. Tek başta yüz. üç yüz şey varmış. Ücretsiz kutu. Açıyorum. Açıyorum. Mesela bir şeyler çıkar. Leon çıksın. Hadi videomun şansına Leon çıksın. Bırak almadı be. Yok olmadı be ya. Olmadı be kardeşim ya. üç yüz elli taş. üç yüz elli taş kaç lira ediyor? yüz doksan liracık. yüz doksan birimiz yüz doksan. Ben bu oyuna bu parayı yatırsam ne olur siz biliyor musunuz? Anladınız. Babam bana pastayı çok pis kaçar. Ya niye bu kadar çok pahalanmış bunlar ya? on üç doksan dokuzdu. on iki doksan dokuzdu. On üç liraydı. on dokuz lira çıkmış. altı lira.
Oğlum şu yedi yüz lira değil miydi? iki yüz kırk dokuz iki yüz elli T L zam yapmışlar lan. Bir de bak doksan dokuz doksan dokuz doksan dokuz ucuz gösteriyorlar böyle. Millet de kanıp alacak gari. Millette o kadar para yok kardeş. yirmi dört elmasım var. iki kodu seksen dokuz taş. Bugün çok fena para kazanacağım. Çok fena para kazanacağım. Bütün hepsini alacağım. Hepsini. Yeni bir şey gelmiş bakalım. Hem bunu hep yapacağız. Anladım ben. İyiymiş. Tıraş. Emze oynadı. Bu sefer ben... Aa, bu sefer olmuyorum diye de şey yaptıydım da. Emze karşı Emze, Emze karşı Emze. Oy. Nasıl şurada duramda şey yapam. Can kasım. Yo yeah. Can kasım yo yeah. Yo yeah. Yo yeah. Yo yeah. Yo yeah. Bir kere dedim bırakamam. Yo yeah. Şu an bana telif gelecek. Çok pis. Çok pis telif gelecek. Çok pis. Olsun hepimizin üzerinde peri var. Bize soru var. Çelik yürek al. Kafama tatil. Yazıp sakin. Hadi gel. Gel ulan lan buraya. Adamın azabına basma. Dibine kadar girdim. Bu ne ya? Seyirlerle yapmış. Yok yedi yedi yedi. Bize var. Çelik al. Evet arkadaşlar, bu maçtan sonra bitireceğim videoyu. Çünkü çok uzun oldu. Yarım saat. Bir de ben montajlamadan koyuyorum. Ne var ne yoksa. Hiç montaj yok bende. Sırf. Dıt dıt dıt. Gel lan. Veri var, soru var. Bize çelik al. Kafama tatil. Yazıp sakin. Ve kazandık. Relax, takı takı safi. Bir ara çok popülerdi. Bu arada Evzer'in kupası da aynı. on ikisi yüz doksan sekiz, benimki de yüz doksan sekiz. Evet arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz dislike atmayı ve beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, abone olmayı, butonu patlatmayı çok çok istiyorum. İstiyorum. Hadi görüşürüz. Bye.